Merhabalar. Bugün yersel tarayıcı, farklı bir tarayıcı, Stonex marka bir lazer tarayıcının kutu açılımını yapacağız. Dün elimize ulaştı. Ürün içerisinde neler var ve bugün bir küçük bir cami içerisinde tarama yapacağız. Bununla ilgili görmenizi istedim. İçerisinde aletin kalibrasyon belgeleri, aletin lisans belgeleri, aletin triblak yedek batarya, içerisinde su, nem vesaire almaması için tıpaçları, aletin iki adet arazide şarj edebilmeniz için iki adet bataryaları ve dönüştürücüleri mevcut. Bugün yarım saat kırk beş dakika süre içerisinde bir caminin içerisi nasıl taranır, ne kadar data, ne kalitede elde edilir, bunu göstermek için küçük bir test yapacağız. Aletimiz daha hiç kullanılmadı. Sonucu sizlerle paylaşacağım. Stonex marka lazer tarayıcının farklı programlarda datalarını import ederek görüntülerini, nokta bulutunun ne gibi sonuçlar verdiğini beraber görmek istedim. Lazer tarayıcının açılımını daha yeni gerçekleştirdik. Ee, içerisinde lazer tarayıcının içerisinden P T X uzantılı üç tane oturum çıktısı aldım. Oturum çıktısını burada Faro'nun lazer tarayıcı tarama programı Scene yazılımının içerisine veya e, Stonex'in kendi lazer tarama programına veya farklı programlarda da kullanabilirsiniz. Noktalarımızı Scene yazılımına import ettik. Bunu e, yazılımda da görebiliriz. Şu anda yaptığımız farklı farklı üç tane oturum var cami içerisinde. Cami içerisindeki oturumların sadece bir tanesini şu anda ekranda görüyorsunuz. Bunu şu anda e, ön izleme, yani birleştirme olup olmadığını görmek için Ön izleme olarak görmek için baktığımızdan bu şekilde renksiz gözüküyor. Fakat normalde cami içerisinde bizim e, yaptığımız oturumlardan bir tanesi renkliydi. Diğerine de renkli yapmamıza gerek yoktu. Zaten bunları renklendireceğimiz için hem arazide vakit kaybı hem de görüntüsü bizim kendi renklendirdiğimiz kadar hiçbir zaman iyi olmuyor. Şu anda bizim gördüğümüz e, arazide, yani cami içerisinde yaptığımız lazer taramanın renkli hali. Cami içerisinde ibadet halindeki insanlar da şu anda lazer tarama verisinde görünüyor. Renklendirme öncesi filtreleme yapmamızın nedeni bu. Şöyle gösterebilirim. Şu anda yazılımdan, bilgisayardan bilgisayar fark ediyor. Görüntü kalitesi ama gayet iyi. Şöyle üst taraftan bakabiliriz. Şu anda renkli bir şekilde tüm detayları gösterecek şekilde tarama yapılabiliyor. Fakat e, yaklaşık bir e, istasyondaki renklendirme için bir beş dakika dört dakika e, laz, renklendirme için fotoğraf çekimi beklemeniz gerekiyor. Bunun için de gerek yok yani. E, şu anda kabaca otomatik birleştirme yapması için nokta bulutlarını üst üste alet kurduğum yerleri kendim getiriyorum. Sonrasının birleşmesini programdan bekleyeceğim. Çünkü iç mekanda sık nokta bulutu olduğu için kabaca bir nokta bulutu birleştirmesini, yan yana getirmesini isteyeceğim. Biz zaten nokta bulutunu yan yana getirmiştik. Birazcık daha hassas halde birleşmesini sağlayacak. Şu anda birleştirme işlemi devam ediyor fakat biz birleştirme işleminden sonra e, MicroStation'ın uygulaması ve e, Context Capture'ın uygulamasını beraber kullanarak renklendirme işlemi yapacağız. Renklendirme işleminde de e, bizim arazide yaptığımız lazer tarama iş görüntüleri ve arazide çektiğimiz geniş açılı e, kamera görüntülerinden iyi olanlarını kullanarak caminin üzerindeki detayları giydirmeye çalışacağız. Şu anda e, insanlar yokken veya insanların boş olduğu taraftaki görüntüleri ekranda bozul, bozukluk yaratmayacak şekildeki çekilmiş fotoğrafların seçilerek giydirme işlemi yapılacak. Burada e, gördüğünüz gibi tüm detaylar geniş açılı Canon yaklaşık sekiz milimetre objektifle e, çekilme görüntüler. E, çünkü lazer tarama sistemini istediğiniz kadar iyi tarama yapın, e, bazı yerlerde boşluklar çıkı-, çıkıyor. Unutulan yerler oluyor veya burada e, bizim için yeterli çözünürlükte bir giydirilecek fotoğraf.
Yeniden renklendi, renklendirme işleminden sonra datanın sonuç ürünü görmenizi istiyorum. Bizim burada iç mekanda, kalabalık mekanda sürekli insanların girip çıkma olayını gerçekleştirdiği yerde şu anda hatta ibadet eden insanlar da tarama sisteminde gözüküyor. Amacımız bunu yok etmek. Bunu biz harici olarak çekim, fotoğraf çekimleri gerçekleştirerek de yok edebiliyoruz. Bunu göstermek istedim aslında. Şu anda size gösterdiğim datada harici olarak çektiğimiz fotoğrafları nokta bulutunun ile çakışımıyla elde edilen bir görünüm. Bu da lazer taramanın ilk kendi görünümü. Nokta, kendi nokta bulutunun kendi renklendiği noktalardan elde edilen görünüm. İkisi birbiriyle zaten çakışık durumda. Bunu yapmamızın amacı şu. E, şu anda gördüğünüz gibi ortada bir sürü bozulmalar var. E, noise'ler var. Işık patlamaları var. Bir sürü hata mevcut. Bunu ortadan kaldırmak. E, şu anda genel olarak da şu şekilde de bir e, renklendirilmiş görünümde de görebilirsiniz. Görmek isterseniz e, caminin iç kısmında, yani zaten çok büyük bir avizesi vardı caminin. Tavan kısmı şu şekilde renklendirilmiş, yeniden renklendirilmiş olarak bakıldığında tavan kısmı, kubbe kısmı, tüm detaylar hatasız bir şekilde görünüyor. Bunu bu şekilde elde etmemizin amacı, ya bu şekilde çalışmamızın amacı hızlı olması, hataların in, in, minimize edilmesi, ışık patlamasının olmaması. Sizin çekim sırasında kullandığınız kameranın H D R çekim özelliğinden veya tripodla net bir şekilde zoomlu çekimler yapılarak buradaki bütün detayları daha da detaylı hale getirebilirsiniz. Şu anda biz orada e, maksimum üç oturum yaparak yarım saatlik bir sürede bütün işlemi gerçekleştirdik. Caminin iç kısmı, cami de bu arada bayağı büyük. İç kısmının tamamının ölçüleri elde edildi. Bu arada böyle şöyle de bir en kesiti de göstermek istiyorum. Kup cami içerisindeki tüm detaylar gözüküyor. Biz renksiz nokta bulutun taramasını da test ettik. Acaba kalibrasyon datası nasıl? Onu da görmek için fotoğraflarda kayıklık var mı diye incelemek için de aslında bunu yapmıştık. Lazer tarama datasının görüntüsü gayet başarılı. üç yüz metre menzilli Stonex marka lazer tarayıcı. Bizim aletimizi şu kısımda alet kurulumunu gerçekleştirmiştik. Şöyle yapalım. Alet kurulumunu bu kısımda gerçekleştirmiştik. Alet üç yüz altmış derece etrafında tam tur attı ve gördüğü kısımdaki tüm detaylar bu şekilde.
Fakat hataları gidermek için ve eksikleri kapatmak için, gidermek için kullanılarak fotoğraf giydirmesi yapılırsa bütün caminin tamamı bu şekilde renkli olabiliyor. Bunun için birkaç tane farklı program kullanılıyor fakat önemli olan bütün nokta bulutlarının bu hale getirilebilmesi. Sadece bir marka lazer tarayıcı değil de işte Rigel, Faro, Leica, Stonex vesaire. Elde ettiğiniz tüm nokta bulutlarını bu şekilde renkli hale getirebiliyorsunuz. Maksat nokta bulutunu kaliteli hale getirip düzgün ve doğru bir şekilde kullanabilmek. Çünkü çalışma ortamları her zaman boş olmuyor. İzin de alsanız insanların gezme özgürlüğü var. Sizin elinizdeki data istediğiniz lazer, hangi lazer tarayıcıyı kullanırsanız kullanın, içerisinde insanların insan akışı olduğu bir yerde çalışacaksanız bu tür hatalarda karşılaşılacak. Fotoğrafta insanlar çıkacak, araçlar çıkacak. Yoldaysanız araçlar çıkacak. İbadet eden insanlar çıkacak. Bunları tek tek tek, yani elle manuel temizlik yapacaksanız tek tek temizlemeniz gerekecek veya bu şekilde en kötü silmeniz gerekecek. Yansıma yapan yerlerde yansımaları, yani burada şu bozulmaları veya dışarı saçılan saçılımları silmeniz gerekecek. Bu tür hatalar oluyor. Bu hataları tekrar noktalar filtreledikten sonra, örneğin lazer tarama datası farklı açılarla ölçümlerle bu farklı yüzeylerde iki yüzey geçişi arasında saçınımlar oluşuyor, noise'ler oluşuyor. Bunları filtrelemeniz gerekiyor. Filtreledikten sonra bunun üzerine fotoğraf kaplaması yaparsanız daha keskin, temiz sonuçlar elde ediliyor. Bu şekilde daha düzgün sonuçlar elde edebilirsiniz. Bakın normalde burada kötü geçişler vardı. Şöyle göstereyim. Bunları silmiş oluyorsunuz. Size göstermek istediğim çalışma bu kadar. Ee,